Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi kaplumbağamla ilgili video çekeceğim demiştim. Şimdi çekiyorum. Evet, kaplumbağamız burada. Gördüğünüz olduğunuz gibi. Şimdi bunu bir alalım. Şuraya koyalım. Hadi hareket et. Koş. Evet, yürü. Hop hop. Nereye gidiyoruz? Suya suya. Hadi. Allah düşüyor düşüyor düşüyor. Arkadaşlar ben burada kocaman bir yuva yapmaya başlayacağım. Onun da videosu sonra gelecek. Şimdi diğerki videoda demiştim size. Videosu gelecek bakımı ile ilgili dedim. Şimdi şöyle. Bunların suyunu 10 günde bir değiştireceğiz. Akvaryumu şöyle. Bunlar şurada da yaşıyor. Şurada da yaşıyor arkadaşlar. Aç dolabı. Aç dolabı, aç dolabı. Şu. İşte bununla bir şeyler yapmaya karar verdim. Büyük bir yuva. Şimdi onlar parayla satılıyordu. Ben de kendim yapmıştım. Birkaç malzeme var. Şimdi ben ne olmuş ona? Siz bunu inceleyin şöyle. Şimdi bunu inceleyelim. Ben de vitamini alıp geliyorum. Ben şaka şaka. Durmuyor ki. <laughs> Şimdi hadi. Yemeğiyle ilgili gene şey yapacağım. Gene bir şey var. Gene bir yapacaklar var. <sighs> Şimdi şu zaten vitamini. Şimdi içini açalım. Şunu açabilirsem. Sular dökülmüş. Of. Az kalsın kırılıyordu. Vitaminimiz şu. Bu. Buna suyuna damlatıyoruz. Ne yapıyor bilmiyorum işte. Bir eksiğimiz var. O da kabuk sertleştirici. Onu da alacağız. Kabuğu yumuşak mı bir bakayım. Şu anda sert. Evet.
Haftada bir yapacağız onu da. Şimdi şöyle bir yemimiz var. Bir de bunu da göstermiştim. Şöyle kaplumbağa. Evet. Açamıyorum. Nasıl yapacağım? Şöyle açacağım. Açıyor susamadım. Lan açılmıyor. Neyse hemen. Lan ayağım gözüküyor, cam tablası. Oynuyordu. Oh. Ne gözüküyor be? Şöyle nerede kaplumbağamız yakın. Karpuz gibi gözüküyor. Yaklaştırdım. Abi biraz yamuk oldu şöyle. Şöyle. Yemimiz böyle. Yeşil. Size hangi renk geliyor? Kahverengi gelebilir. Ama yeşil. Günde 4 tane alsanız yeter. Ben bugün 5. yapacağım. Ne yapalım? Bunlar kokuyor mu? Bunlar çok fazla kokmaz. Bunlar kış uykusuna yatıyor. Şuraya yatıyor. Kış uykusunda şuraya yatıyor. Böyle. Böyle yatıyor. Şimdi kış uykusunda değil. Yerde de yatabiliyor, karada da yatabiliyor. Bunlar çok suda boğulabilir mi? Ben de bilmiyorum. Onu yorumlara yazın. Şimdi videomuz bu kadardı. Diğer ki büyük akvaryum yapma videosu da gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.